Merhaba sevgili yükselen Başak Burçları, on üç Kasım iki bin yirmi üç tarihinde Akrep Burcu'nun yirmi derecesinde gerçekleşecek olan Mars ve Uranüs etkili yeni ay yorumlarım için hoş geldiniz. Yeni ayı haritanızın üçüncü evinde karşılayacaksınız. E, bu alan sizin kardeşleriniz, abla, ağabey, e, kuzenler, yakın çevreniz, yakın akrabalarınızla ilgili e, hayat alanınız. E, diğer yandan iletişim evidir burası. Dolayısıyla nasıl konuştuğunuz, nasıl algıladığınız, nasıl iletiştiğiniz e, bu evden öngörülür. E, aracınız, iletişim araçlarınız, telefonunuz, arabanız gibi e, konular, bu konu başlıkları ve kısa seyahatleriniz, aldığınız, verdiğiniz kısa eğitimler. Karşıt aksta da e, Uranüs zaten e, o alandan, dokuzuncu evinizden yeni ay e, noktasına bir karşıt e, açı kuruyor olacak. dokuzuncu ev konularınızda uzak seyahatleriniz, vizyonunuzu geliştirmek için yaptığınız her türlü e, iş içinde olabilir. E, yolculuklar, uzak seyahatler, e, yerleşimler, yabancı dil, akademik kariyeriniz, e, eğitimle ilgili, yüksek öğrenimle ilgili hayat alanı, hukuki konularınızda, e, dış, dış ticaret, e, medya e, konuları, ana akım medya, e, dijital platformlar bu alanda öngörülüyor. Aslında e, son bir buçuk yılda e, tutulmaların bu konu başlıklarında olmasından kaynaklı e, gündemlere aşinasınız. Bu yeni ayda geçtiğimiz bir buçuk yıl içinde e, edindiğiniz farkındalıklar ölçüsünde e, gündemleriniz olacaktır. Bu konularda yeni başlangıçlar da yapabilirsiniz. E, konuların kapanmasına ilişkin, yani bu akstaki farkındalığınızın tamamlanmasına e, ilişkin e, gündemlerde yaşayabilirsiniz. Bunlar Uranüs'ün e, etkisiyle de e, dürtüsel bir şekilde yükselebilen, agresif, e, agresyon içerebilecek sert etkiler e, olabilir. Normalde e, Mars da dürtüsel hareket edebilirdi fakat e, yeni ay sırasında Güneş tarafından e, yakılan bir pozisyonda olduğu için yetkilerini Güneş'e devretmiş olacak. Güneş de bu anlamda e, stratejik davranacağı için e, dürtüsellik aslında Uranüs'e kalmış oluyor. E, Uranüs'te e, temeli olan aslında Biriken bazı konuların bir anda patlak vermesi anlamına gelecektir. Bu noktada gizli bir takım şeylerin açığa çıkmasını gündeme getirebilir. Kardeşlerinizin, yakın çevrenizin de sizden gizlediği bir şey açığa çıkabilir. Sizin onlardan gizlediğiniz bir şey açığa çıkabilir. Bu açılarınıza bağlı olarak değişecektir. Ayrıca eşinizin ailesi, eşinizin aslında kardeşlerinin belki bazı olayları ortaya çıkabilir. Bu konularda siz tepki gösterebilirsiniz. Kırıcı olma olasılığı da yüksek ama sakinliğinizi, sağduyunuzu korumanız gereken bir dönem olduğunu söylemeliyim. Bunun dışında farkındalık konusunu zaten söyledim. Maaşınızda bir değişiklik olabilir. Çünkü rutin aldığınız ücretler de bu alanın konusudur. Verdiğiniz seminerler, kurslarla ilgili yeni bir oluşum, yeni bir düzenleme isteği içinde olabilirsiniz. Kendinizi geliştirme, vizyonunuzu genişletme arzusu hakim olacaktır yine Kasım sonuna kadar bu yeni ay başlangıcı süreçte. Bu anlamda vizyonunuzu geliştirme yönünde, kendinizi geliştirme, eğitme yönünde atacağınız adımlar aslında sizi beklemediğiniz fırsatlarla buluşturabilir ileriki dönemlerde de, bu dönemde de. Kendinizi yapılandırmanızın, eğitiminizi önemsemenizin ödüllerini ilerleyen süreçlerde toplayabilirsiniz. Kısa seyahatler, eğitimler, yolculuklar beklediğinizden fazla olabilir. Mars-Uranüs karşıtlığı hem iletişimlerinizde hem trafikte ani düşünmeden dürtüsel hareket etmeye açık olacağınız için ve karşı taraftakiler de bu etki altında olacağı için bazı kaotik durumları gündeme getirme riski barındırabilir. Dolayısıyla mümkün olduğunca dikkatli ve sağduyulu olmanızı tekrar hatırlatmış olayım. Çok dikkat etmeniz gereken bir dönem. Çünkü burası trafikle, aracınızla ilgili, iletişimlerle ilgili alanınız. Bunlar dışında çevrenizi değiştirmek için yüksek bir istek duyabilirsiniz bu dönemde. Aracınızla ilgili muayene, servis, bakım, alım satım işlemleri, ticari anlamda araç alım satımları, anlaşma sözleşmeleri gündemleriniz yoğun olabilir ve bunların anlaşma evrakları ile ilgili yine dikkat etmeniz gereken bir süreç. Düşünmeden, anlaşma metinlerini tam okumadan ya da sözlü E, anlaşmalarınızı kağıda dökerken e, doğru aktardığınızdan emin olmanız gereken dönemler ve iletişimlerle, alım satım yaptığınız kişilerle e, iletişimlerde hatalı söylemler belki size karşı olabilen, belki sizin karşı tarafa e, olabilecek e, olası e, olumsuz iletişimler mümkün olabilir. E, bu konulardaki agresyonu kendi adınıza tırmandırmamak e, yerinde olacaktır. Tanımadığınız kişilerle e, ticaret yaparken e, noter kısımlarında e, o paraların alım verimi, e, alışverişi konusunda e, takdim tehirler de olabilir. E, fazla e, olması gerekenden fazla bir para gönderme e, gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunlara mümkün olduğunca dikkat etmenizi öneriyorum. Dediğim gibi aşina olduğunuz aslında e, konu başlıkları e, sadece farkındalıklarınızın ölçüsünde e, gündemleriniz e, önünüze gelecektir. Umarım güzel başlangıçlar için e, hazırsınızdır. Farkındalıklarınızı e, tamamlamışsınızdır. Gönlünüzce size toplam kolaylıkla dirayet kazandıracak e, konularınız e, toplam kolaylıkla gerçekleşsin. Başka yorumlarımda görüşmek üzere. Ayrıca genel etkileri de dinlemek isterseniz kanalıma videoyu yükledim. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Gönlünüzce olmasını diliyorum yeni ay sürecinin. Başka yorumlarımda görüşmek üzere.